Merhabalar. Bugünkü konumuz kul hakkı. Arkadaşlar, kul hakkı öyle gidip de başkasının ekmeğini yemekle de olmuyor. Bazen hani verilen öyle vaatler var. Kul hakkına giriyor ki o ahlarla yürümeyelim, olur mu? Çok büyük. O vebalin altına girmeyelim. Ee, bazı insanlar kendi menfaatleri, çıkarları uğruna e, istediğimiz gibi konuşabiliyor. Ne bekliyorsak onun böyle. Biliyorlar çünkü e, psikolojimizi, kadınların ne kadar duygusal olduğunu biliyorlar. Ve gerçekten çok acımasız olabiliyorlar. Hani o bildikleri yoldan yürüyorlar tabii ki. Çok canımızın yanacağını biliyorlar. Ama kendileri de bir hedefe kilitlenmişler. Ve öyle devam etmek istiyorlar. Yapmayın bunu. Başkalarının ahıyla yol alamazsınız, emin olun. Öyle bir yerden karşınıza çıkar ki çok canınız yanar. Çok kötü durumlar olur. Kendinize iyi bakın. Vicdanlı olun, merhametli olun, olur mu? Hoşça kalın.